Betsat'ta Google Authenticator yöntemi nasıl aktif edilir? Eğer aktif bir doğrulama yönteminiz varsa Google Authenticator yöntemini göremezsiniz. İlk olarak aktif olan doğrulama yöntemini kapatıp Google Authenticator yöntemini seçebilirsiniz. Hesabım sekmesinden iki adımlı doğrulama butonuna tıklayın. Açılan sayfada onayla butonuna tıklayın. E-mail adresinize gelen Q R kodunu taratın veya kodu ekleyin. Q R kodu tarattıktan sonra uygulama tarafından oluşturulan kodu buraya girin. Google Authenticator aktivasyonunuz başarıyla tamamlanmıştır.